Selam arkadaşlar. Şimdi Dollar Tree'nin önüne geldik. Dollar Tree Amerika'nın 1 milyoncusu olarak düşünebilirsiniz. Burada ne alırsanız önceden 1 dolardı. Şimdi birazcık enflasyon Amerika'yı etkilemiş. 1,25 dolar. İçerideki ürünleri size genel olarak göstereceğim. Neler var neler yok, fiyatlarına beraber bakalım. Dollar Tree'nin içerisinde arkadaşlar oyuncak bölümüne ben geldim. Şimdi 1,25 dolara oyuncak bakacağım. Şurada güzel bir koala gördüm. Böyle bir şey almak istiyordum zaten. Böyle yumuşak yumuşak. Uyku oyuncağı diyorlar buna. Vardı ama bir tane daha olsun istedim ben. Çocuklar için burada çoraplar var arkadaşlar. Bebekler için ayrı çoraplar var. Şöyle bunların fiyatları da 1 dolar 25 cent. Biliyorsunuz ek gıdaya geçince bu yaka önlükleri çok gerekli oluyor. Ben bunlardan bolca almıştım. Şöyle göstereyim. Doğum günü partileri için süsler var. 4th of July için de alınabilecek ürünler var. Ben bunları Uygar'ın doğum günü partisi için alacağım. Bunların fiyatları 1,25 dolar arkadaşlar. Burada ne alırsanız 1,25 dolar. Kız çocukları için böyle taçlar var. Şu taçlar çok güzel. Rengarenk.